Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bu sağlıklı yaşam konumuzdaki videoda cilt kırışıklığının bir numaralı nedeni aslında cildin kolajeninin azalmış olmasıdır. Kolajen ne midir? Daha önce bazı videolarımızda değindik. Temel yapı taşı fibroblast olarak isimlendirilen bağ dokusu hücreleridir. Kolajen bir yapı bloğu olarak kemik ve kasları bir arada tutar, vücudumuzdaki organları korur ve cilt elastikiyetini arttırır. Kolajen nasıl takviye edilir? Gıda takviyesi olarak alınabilir. Hamileler, emziren anneler ve diyabet hastaları tarafından mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. Bol miktarda A vitamini ve C vitamini içeren besinlerin tüketimi ile ciltteki ve vücuttaki kolajen miktarı arttırılabilir. Kolajen içerikli nemlendirici kremler kullanabilirsiniz kırışıklıkların oluşmasını önlemek adına. Şimdi kolajenin bu konuda cilde olan faydalarına mı paylaşalım sizlerle. Selülitleri hafifletir, saç dökülmesini önler ve tırnakları güçlendirir. Ciltteki kırışıklıkları giderir, kişinin daha parlak ve canlı bir cilde sahip olmasını sağlar. Değerli canlar, kolajen zengini cilt maskesini sizlerle paylaşalım bu videomuzun içinde. Yumurta akı maskesi, oldukça etkili olan yumurta akı maskesini hazırlamak için öncelikle yumurtanın beyaz kısmını köpürene kadar bir mikserle çırpıyorsunuz. Ardından bu maskeyi göz ve dudaklarınızın dışında tüm cildinize sürüyorsunuz masajla. 30 dakika cildinizde bekletiyorsunuz. 30 dakika beklemeden sonra cildinizi ılık suyla duruluyorsunuz. Haftada bir iki kez bu maskeyi cildinize uyguladığınızda daha ışıltılı bir görünüm elde edeceksiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan diğer insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.